Güldürme beni. Bak ya. <laughs> Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın günlerimiz aydın olsun inşallah, huzurlu, bereketli, sağlıklı olsun inşallah. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Duyuyorum, duyuyorum, iyisiniz. <laughs> Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Evet, birazdan kahvaltı yapacağız. Ecrin de bak arkasını döndü bana. <laughs> Oradan bana bakıyor, gülüyor. Keyif yapıyor, keyif. Azıcık keyif yapıyor kızım. Değil mi? Birazdan kalkacağız, kahvaltımızı yapacağız. Ablası da şu an derste. O şey canlı mıdır nedir? Feyza da keyif yapıyor. Biraz kendilerine gelsinler. Doğru mutfağa. Bugün ne yapacağız? Vallahi bugün ne yapacağız? Ecrin'e okuldan tohum vermişler herhalde. Bugün tohumunu ekmemiz lazım onun. Suda bekledi çünkü bir gün. Kızımla beraber tohumunu ekeceğiz. Yeşerince mi götüreceksin okula? Burada mı kalacak?
Böyle büyüyünce.
Ha, büyüyünce.
Evet.
İnşallah bakalım kızımın tohumunu da bir ekelim. Saksı vermişler. Adını falan ama sınıfını yazacakmışsın kağıt üstünde. Dikkat ettin, okudun mu? Saksının üstünde. Gördük biz de annemle bugün. Sabahın köründe kalktım ben de. Ben kalktım. Saat 6'ya geliyordu. Ben bir tıkırtı duydum. Dedim Berin kalktı herhalde. Gerçi 6.30'da kalkıyor da. Mutfağa gitti. Dedim bakayım şuna bir c diyeyim, korkutayım dedim. Ana bir baksam baba. <laughs> Damat da erken kalkmış. Neyse bir su içti yattı derken Berin kalktı geldi arkadan. Onunla oturduk azıcık sohbet ettik. O gitti. Artık ben de bir oraya bir buraya kızlarımın kalkmasını bekliyorum. Bu arada yorumlarda evet bu sefer saçım çok kısa oldu. Uzun saçlı halimi gören arkadaşlar tabii yakışmaz mı? Yakışıyor da kız zor oluyor bakımı da. Aman kökü bende, uzatacağım. Söz. Karar verdim ama iyice uzun değil. Şöyle küt kestireceğim saçımı şu şekilde, gene kısa olsun da tabii bu kadar değil. Bu da bir rahat geliyor bana vallahi. Evet bazıları diyor şey oğlan çocuğu ama benzersen benzeyeyim. <laughs> Kökü bende, uzatırım yani. De çok fazla değil. Sadece şu şekil küt. Ay, Belgin'in saçı gibi mesela. Belgin'in saçı gibi. O şekilde küt kestiririm. Bandana tutamıyorum ben, sıkıntılıyım. Evet hoşuma gidiyor da takıyordum ara ara. Kafamdan kaydı mı olmuyor. Anam benim başımda da bir şeycik durmuyor.
Neyse uzatırız artık. Tokalarımız var. Tokalarımızı takarız.
Sen şey yapıyordun böyle saçın uzun olunca böyle hani çiçekli toka oluyor ya büyük, onları takıyordun.
Heh, var işte evde. Aynen onları takıyordum. Evet anneannem doğru. İşte uzasın. Anca artık seneye uzar herhalde. Benim bir de saçım geç uzuyor. Çabuk da uzamaz. İnşallah bakalım uzatırım yani. Uzatacağım. <laughs> Damat da Yüksel de ilk gördüğünde gülesi geldi. Çok kısa kestirmişsin diyor. <laughs> Dedim boş ver uzar. Evet kalkalım bakalım gidelim doğru mutfağımıza bir kahvaltımızı yapalım. Ne yapacağız kahvaltıda bilmiyorum. Ne yapalım kızım kahvaltıda? Fark etmez diyecek şimdi.
Patatesli yumurta.
Ay kurban olurum sana. Hadi bakalım kalksın Feyza ablam da derin suyun da dersi bitsin. Sonra doğru mutfağımıza. Evet, Ecrin yumurtalı patates istedi. Anneanne yumurtalı patates yap dedi. İyi dedim ben de yapayım. Tabii sade yumurtalı değil. Şimdi ben patatesleri kızartayım. Şöyle bir kaşar rendeledim. Birazcık da şöyle salamdan çözdürdük buzunu. Küçük küçük bundan da doğrayıp içine kızarınca karıştıracağım. Yumurtasını dökeceğim. Üstüne de kaşar peynirini. Canı yumurtalı patates. Ben de çok severim yumurtalı patatesi. Yanına domates, zeytin, peynir tamam. Çayımız hazır. Hadi gidelim. Efendim oğlum. He oğlum. Ecrin mi atsın? Tamam oğlum. Nerede cüzdan? Tamam oğlum dur. Damat cüzdanı unutmuş da balkondan atıver diyor. Attık. Poşetin içine koydum, attırıverdik. Yukarıya çıkmayayım dedi. Kahvaltılıklarımızı çıkaralım. Ekmek istiyorlarsa kızartırlar. Zeytinimiz de az kalmış.
Kaç kişiydik biz? 4. Vallahi ekmek kızartacaksa Feyza'yı ekmek almaya gönderdim. Sıcak güzel yiyorlar da o kızartır artık. Evet, şimdi hemen bunları da ilave edelim. Arkadan salamlarımız. Altını kısacağım yalnız, yumurtamızı döküyoruz. Yavaş yavaş pişsin. Oh, kızımın ağzına sağlık. Üstüne de peynirlerimiz. Fark etmez. Üstüne peynir koyayım mı diyorum. Fark etmez. Canı yumurtalı patates istedi. Heh, böyle olsun, tam olsun. Hem peynirli. Oh, şimdi peynirler kısık ateşte bir erir bir salar. Ağzımıza afiyet olsun. Yapacak olanlara da. Annem, anneanne, ekmek kızartacak gibi şeyiniz varsa Feyza da ekmeğimiz. Aa, derin su kalkmış. Kızartmak istiyorsanız, ısıtmak istiyorsanız siz ısıtın, tamam mı? Ben ona...
Giyiniyorum.
<laughs> Evet, kızlarımız hazırlanıyor. Gidecekler. Nereye?
Gezmeye.
Buraya gelsene Derin. Dershaneniz kaçta?
2'de.
Sen böyle mi gideceksin?
Bilmiyorum.
Aa, ha değiştirebilirsin yani. Ha, merak ediyorum. Hadi bir değiş. Ha, <laughs> bakalım Feyza ne giyecek? Kaçta dershaneniz?
2.
Aa, çok erken giyiniyorsunuz.
Saat 12.
Öyle mi? Oldu mu o kadar? Hayır be.
Hayır 12.
Yanlışım var. Ne oldu kız? Bluzunu giymiyor musun?
Bak 12'ye 10 var.
Aa, hakikaten kız ne çabuk geçti saat.
Yapma. Hani ne oldu? Moru giymiyor mu?
Hayır.
Hani onu giyecektin. Getir bakayım.
Yo, onu giymeyecektim ki, bunu giyecektim zaten. Sadece onun düğmeleri sallanıyor diye sağlamlaştırdım.
Getir, çok güzel o kazağı. Yeni kazak almışlar. Bayıldım ben ona. Rengine bayıldım.
Ne gülüyorsun anneanne ya?
Evet. Aslında bu hırkaymış da Feyza bunu
Yine
bluz olarak herhalde kullanacağım.
evet.
Kullanılır da yani. Ama rengine bayıldım. En sevdiğim renk lila. Vaz mı geçtin şimdi onu giymekten?
Zaten bunu giymeyecektim ki.
Dün öyle demedin mi de gösterdin de?
Dün giydim ya.
Bugünden prova yapıyorsun sandım ben.
Yo, dün giydim.
Dün nereye gittiniz? Ben...
Dershaneye Dün de dershaneye gittik ya.
Ha, dün de dershaneye gittiniz. Arka arkaya sizin, doğru. Yarından sonra yok. Kızlar gideceklerine bir saat var ki anca hazırlanıyorlar. Kız! Oh, dedim bir kahve içeyim. Onları gönderelim. Ondan sonra şu Ecrin'in çiçeğini dikelim. Hep beraber. Ödev herhalde o da. Derin su gene kostüm mü değiştiriyor? Gel bir bakayım ne giydim bu sefer. Daha giyinmedi. Gidesiye kadar kaç kere değiştireceğiniz? Feyza da değiştirdi mi? Aa, evet mi?
Hayır, hayır.
Aa! Ecrin nerede? Ah Ecrin ah, hareketlerini yaptın mı kızım?
Yo, ne gereği var, niye yapsın?
Bazı arkadaşlar ne hareketi diye soruyorlar esneme için. Gerçi Berin de onun herhalde yorumlara yazdı büyük ihtimalle. Kendisinin esnek olması için her gün o hareketlerini yapıyor Ecrin. Gelin ben size bir fikir vereyim ne giyeceğinizi. Vereyim mi? Ay hazırlanırken de çok şey oluyorsunuz, ciddi oluyorsunuz. Alt tarafı bir pantolonla bir tişört giyeceğiniz. Kızlar. Ebru teyzelerine çekmişler. Ebru da öyleydi.
Nazar değdi çocuğumun fincanı sapı kırıldı. Ah Ecrin'im ah, hiç dikelim demiyor. Hep ben diyorum sana dikelim diye. Kız. Bir bakayım şunlara ben. Gel şuraya gel. Hiç demiyorsun ki anneanne hadi dikelim diye.
Dikelim.
Şunları geçirelim de mi dikelim? Daha giyiniyor mu onlar?
Dikelim şimdi ya.
He?
Dikelim şimdi.
Dikelim mi? Kalemini malemini okulunu mokulunu yazacaksın. Ayarladın mı hepsini? Kaçıncı sınıf orada şeyin saksının üstünde yazıyor. Ne yaptın sen mi değdin ona? Sen eli dursa, <laughs> eli dursa.
Kaç.
Ver sen bana, ver. Şimdi bulursak kaçtı bakalım hadi. O da değil, bu da değil, aşağıya aşağıya. İşte bu. Aha da bu. Hadi hazırlayalım da dikelim bari. Bunların oho çıkmasını beklersek. Değil mi? Evet. Öteki kızlarımızı geçirdik. Şimdi kızım bak şu saksımıza da baksana, karton saksı vermişler. Bu yırtılmaz mı ya?
Yırtılır.
Bence de ama şu mu tutacak? Bak burada ne yazıyor anneanne?
Adı soyadı okulun okulu.
Okul numara. Şuraya bir yaz bakalım, ondan sonra geçirelim. Ben de anlamadım gitti bu. Geleceğe nefes, Kızılçam. Bu filizlendikten sonra götüreceğiz ha?
Galiba.
Tohumunuzu bir gün suda bekletiniz. Küçük bir saksıyı üstten 1 santim boşluk kalacak şekilde torf toprak ve karışımıyla doldurunuz. Tohumlarınızı saksıya aralıklı olarak yerleştiriniz ve tohumlarınızın üstüne 4 santim kalınlığında toprak ile kapatınız. Ha. Tohum çimlenene kadar toprağın üstünü nemli tutacak şekilde sulayınız. Çimlenme gerçekleştikten sonra ışık gören ılıman bir ortamda fidanınızın bakımına devam ediniz. Kızım buna bir tane saksı alacağız biz. Bunu size böyle vermişler de. Biz ona bir tane saksı alacağız. Bu şimdi ıslanır. Bunu bence koyma.
Yani
Bunu koymayalım biz. Bunu ekelim. Annen de dediydi, ben de dediydim, şaşırdıydım. Bu hani karton yırtılır diye. Sizde küçük saksı yok değil mi?
bilmiyorum ki.
Balkondakini de ben mani ettim zaten. Nereye?
Bakacağım bu.
Yok anneannem yok, baktım ben. Ya o olmaz, o olmaz. Ona küçük saksı. Aa, şu şeyi versene şuradan bana. Menekşeyi gördün mü orada? Aa, altında, altında. Hayır anneciğim, bunun altında, o değil. Kız bunu kapat, altına, altına. Orada mı? Yok mu ot gene?
Evet, bunu mu?
<laughs> Bu da bizim menekşemiz. Böyle bir tane küçük saksı alacağız. Berlin'e iş yerinden vermişler bunu da. Şöyle sana işte böyle bu şekilde küçük bir tane saksı alacağız. Ya da bu.
Şimdi yapmayacağız mı?
Aa, yapacağız şimdi. Bu da yarın gider alırız anneannem, önemli değil o. Fark etmez. Yarın nasıl olsa sen dışarıya çıkacağız ya.
Evet.
Şimdi okudun mu bakalım? Hadi birazcık bundan karıştıracağım. Şimdi sen ekeceksin bunu, ben değil. Bakalım kızımın çimi nasıl olacak? Az ondan az ondan bu topraktan karıştırarak. Hadi bismillah de kızım. Tohumlarımız bir bilmem göre biraz da bundan o şekilde, bir ondan bir ondan. Herkese aynısını mı verdiler?
Evet.
Hiç yeşerecek de yeşilçam. Aferin. Tistırların mı? <laughs> Toprağı tistırların mı topladı? Kazdı. Sana mı kazdırdılar?
Yok ben ay ablamlar topladı.
Ha. Baksana menekşemize de. Bu güneş gören yer ister ya. Aferin. Ha. Bundan yeter artık. Ondan koy istersen.
Hı.
Öteki kızlarımız gitti dedik, çiçeğimizi ekelim. Kızımla. Bu çimlenince mi götüreceğiniz?
Galiba öyle. Biraz büyüyünce.
Yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi dur ben bunun suyunu dökeyim sana. Bak böyle ayrı ayrı. Kağıdında öyle yazıyor. Sen kağıdını okumadın herhalde.
Yok.
Al bakalım. Üçgen bir şekilde koy anneanne. Aa, hiç hiç kazma. Üstüne toprak koyacaksın onu sen şimdi. Ha, üçgen bir şekilde. Ha. Biraz daha aç. Evet. Ha. O topraktan koy. Ben buna su koyayım. Hemen can suyumuzu da az birazcık verelim. Biz de diyoruz bu karton kutu yırtılır. Saksı alacağız işte biz de. Aa, koy anneannem de. Bastırma. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ecrin'im!
Biraz. Yeterli mi?
Yeterli. Ha. Şimdi suyunu da ver. Şöyle gezdirerek. Bunu unutma, 2 günde bir nemli kalacakmış. Dök daha. Şöyle ortasına her yeri ıslansın. Aa, dök anneannem, dök dök dök. Buna saksı alalım da yarın biz. Dök anneannem. Evet, çiçeğimizi ektik. Çiçek değil, daha büyük ihtimalle çimlenince çam olacak bu. Buna birazcık büyük bir saksı bastırma, saksı almamız lazım değil mi anneannem? Ama bu da toprak, o da toprak. Biri hazır, biri bahçe toprağı. Evet, çiçeğimizi ektik. Bakalım bundan sonraki işlemimiz neler olacak. Çiçeğimizi de ektik. Ecrin! Bugünümüzü bugün de böyle geçirdik. Bugün hava soğuk, şey soğuk, hem serin hem de şey, adını söyle. Anneannem kalemle silgini al dedim ya, fıstığım bu lazım olacak mı? Onu istersen o şey adını soyadını yazdığın mutfakta burada karışır gider. Onu al sen çantanı oraya kendi ya çantanın içine koy. Bir defterinin arasına. Hava dışarısı bugün şey serin serin. Hava da kapalı hem. Evet. Hava da kapalı olunca bizim de birazcık neşemiz kapalı gibi oluyor. Vallahi. Oh.
Evet, bugünümüzü de böyle geçirdik. Bakalım neler yapacağız daha kızım gelesiye kadar. Bugün yemeğimiz falan var fazla da. Ötekiler gitti. Geldiği zaman yeter yani yemekler, öyle tahmin ediyorum. Yaparsak makarnayı çok seviyorlar. Bir makarna yaparız destekleyici salata yanına. Daha ne olsun. Allah'ımıza bin şükür. Oh, evet, bazı yorumlarda arkadaşlar daha önceden attığımız bayağı bir şeye, hani çok eski demeyeyim de bizim öteki evdeki çektiğimiz videolarda yorum yapmış arkadaşlardan biri. Tabii gene bayağı oldu. Kısır öyle yapılmaz diye. Hayatım, her yörenin farklı oluyor. Kısırı çeşit çeşit mesela. Herkes değişik değişik yapıyor. Ben mesela kuru fasulyeyi böyle yaparım da sen farklı yaparsın. O kısır değil diyerekten diye bir yorum yazmış. Dediğim gibi herkesin, her yörenin farklı değişik oluyor yani. İlla ki hepsi aynı birebir olacak diye bir şey yok. Mesela piyaz vardır. Bizim Bursa'nın piyazı başkadır. Antalya usulü diye yaparız. Antalya usulü farklıdır yani. Hepsicinin değişik değişik, çeşit çeşit. Aa, elimi bir an kınalı gördüm kız karşıdan. Dedim elime, severim de o kınanın kokusunu. Böyle koklamayı pek severim. Şöyle bakar ki elime kınalı gördüm orada. Farklı farklı her yörenin değişik, saygı duyuyorum tabii ki yazdığın yoruma da. Kısır öyle olmaz diye yazmış arkadaşlarımızdan bir tanesi. Dediğim gibi farklı farklı. Mesela buranın Antalya usulünün piyazı bizim Bursa'nın piyazının arasında dünya kadar fark var yani. Aynı değil. Pidelerin bile değişik değişik çeşitleri oluyor. Bizim yaptığımız kısır da öyle hayatım. Evet, ne yapayım artık, kaçayım gideyim. Hava bozuk, ben de bozuk. Hava kapalı, ben kapalı. Bu arada güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi oh kokulu kokulu öpüyorum. Artık gidelim. Sağ ol. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Zaten benim de bozuk oldum konuşmamdan belli. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.